Uygur asıllı bir sosyal medya fenomeninin takipçilerine yaptığı uyarı Çin rejiminin Uygurlara yönelik baskı ve zulüm politikalarını ortaya çıkardı. Çin'in Guangdong eyaletinde yaşayan Çin kaynaklı sosyal medya platformu Douyin'de yani TikTok'un Çince versiyonunda altı yüz binden fazla takipçisi bulunan Şirin isimli Uygur asıllı internet fenomeni, Çin'in tehdit ve şantajlarına rağmen Uygurlar üzerindeki baskı ve haksızlığı, ayrımcılığı kısa bir video çekerek açığa çıkardı. Şirin konuşmasında Uygurların artık uyanmasını, yaşanan zulmü göz ardı etmemelerini, cesurca ortaya çıkmalarını, aksi takdirde Çin rejiminin yavaş yavaş bütün milleti yok etmeye niyetli olduğunu, sadece an meselesi olduğunu vurgulayarak halkı uyardı. Birçok ülkede Doğu Türkistan'da yaşanan soykırım yasal olarak tanınıp Uygurlara kapılar açılırken, Uygur Türklerinin Doğu Türkistan'dan sonra ikinci vatanları bildikleri Türkiye'de bir el Uygurların üzerinde dolaşıp duruyor. Geçtiğimiz günlerde İstanbul Sefaköy'de evli ve iki çocuk babası Uygur Türk'ü İlyas Ablikim ailesiyle birlikte gözaltına alınıp Kayseri Geri Gönderme Merkezi'ne gönderilmişti. Uygur Türk'ü İlyas Ablikim'le birlikte ona yakın Uygur Türk'ü de gözaltına alınmıştı. Dünse başka bir Uygur Türk'ü kardeşimiz yine İstanbul'da gözaltına alındı. İstanbul'da yasal olarak ikamet eden ve daha yeni evli olan Uygur Türk'ü Muhammed Emin gözaltına alınıp geri gönderme merkezine gönderildiği öğrenildi. İstanbul'da gözaltına alınıp geri gönderme merkezine konan Muhammed Emin'in Çin'e iade edilmesi durumunda işkence ve idamla karşı karşıya kalacak. Çin virüsü salgınının ortaya çıkmasından bu yana Çinli borçluların temerrütleri rekor seviyeye yükselerek ülkedeki ekonomik gerilimin derinliğini ve tam toparlanmanın önündeki engelleri ortaya koydu. Financial Times'ın konuyla ilgili haberine göre çoğu on sekiz ile altmış yaşları arasında toplam sekiz virgül elli dört milyon kişi ev ipoteklerinden işletme kredilerine kadar pek çok alanda ödemelerini yapmadıkları için yetkililer tarafından resmi olarak kara listeye alınmış durumda. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, İsrail'in Gazze'deki saldırılarını katliam şeklinde niteledi. Hayatını kaybeden sivil sayısının açıklanandan çok daha yüksek olabileceğini söyledi. Brüksel'de düzenlenen yirmi beşinci İnsan Hakları Forumu'nda konuşan Borrell, Gazze'deki duruma değinerek İsrail'in kendini savunmaya hakkı olsa da bu kadar sivil kayıp verilmesini kimse kabul edemez dedi. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's, Çin'in not görünümünü durağından negatife düşürdü. Moody's, Çin'in kredi notunu A bir olarak teyit ederken not görünümünü durağından negatife düşürdü. Finansal sıkıntıdaki bazı bölgelere ve yerel hükümetlere mali destek sağlanacağına dair gittikçe artan kanıtların Çin'in mali, ekonomik ve kurumsal gücüne yönelik aşağı yönlü risk oluşturması nedeniyle not görünümünün revize edildiği belirtildi.
Çin ordusu bir A B D savaş gemisinin Güney Çin Denizi'ndeki sulara yasa dışı olarak girdiğini açıkladı. A B D donanması geminin uluslararası hukuka uygun rutin operasyonlar yürüttüğünü bildirdi. A B D gemisinin izlendiğini ve takip edildiğini belirten Çin askeri sözcüsü, birliklerinin ulusal egemenliği kararlılıkla savunmak için her zaman yüksek alarmda olduğunu söyledi.